Hadi anlat bakalım. Neymiş bu Deniz'in seni postalama meselesi ha? Seni anlattırmamaya yemin ettiler herhalde. Ha Kalas'cığım, yemin mi ettiniz canım?
Açsana pencereyi lan kız, ağaç oldum burada.
Ne? Ezgi'cim sen beni bekle. Ben benim çekirgeye bir yollayayım da geleyim ha. Ya Yalın, sen burayı iyice han kapısına çevirdin ha. Ay. Daha ayrılalı iki saat bile olmadı. Sen niye geldin?
İnsan hiç sevgilisine niye geldin der mi?
Ya demez değil mi?
Demez. Çok ayıp.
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 Demez.
Demez.
Ay demeyeyim ben de o zaman. İyi ki geldin ya. Hayır canım. İyi ki iyi ki gelmedin. Canım bak, Ezgi'nin Deniz'le ilgili bir problemi varmış. Ben onu dinleyeceğim. Bir saattir dinleyemedim canım gelen giden yüzünden.
Gelen giden derken?
Aa. Canım sen burayı sana ait protokol kapısı mı sandın? Hı? Yanlış sanmışsın. Herkes uğrar bizim eve. Ya hatta <clears throat> ayıptır söylemesi. Biraz önce Brad Pitt buradaydı. Yani öyle bir acilini aradı da ondan böyle bir aceleyle çıktı gitti.
Lan bana bir bit kemiği kırdırtma, adam yüzüyle para kazanıyor.
Aa, sen acaba elin çoluklu çocuklu adamının kemiğini niye kırıyorsun canım? Dünya uluslarına yazık ya. Hadi canım hadi sen artık git bak. Ben daha Ezgi dinleyeceğim. Ona böyle iyi kız arkadaş şeysi falan yapacağım. Morali çok bozuk.
Ezgi'ye iyi kız arkadaş ve iyi kız arkadaşın iyi erkek arkadaş şeysi yapsak, heh, ben çok güzel hmm derim.
Ya. Ya Yalın. Var ya senin gibi bir sevgili her genç kızın hayali. Bazen diyorum ki yani ben ya rüya görüyorum ya da cidden şizoya bağladım. Böyle kendime ait bir dünya kurdum. Oh o dünyada böyle mis gibi sevgilimle takılıyorum. Ki kendisi gerçek olmayacak kadar düşünceli ve yakışıklı.
Estağfurullah.
Hmm, bakışları saymıyorum bile. Bak düşünsene, ben şu anda bir tımarhanenin bodrum katına böyle bağlanmış bitki gibi böyle takılıyorum belki de. Hatta ve hatta birazdan o insafsız doktorlar gelip benim loblarıma elektroşok uygulayacaklar. Ama benim umurumda bile değil. Çünkü ben oh, o paralel evrende kurduğum sevgimle böyle misler gibi takılıyorum. Hatta ve hatta kendisinin penceremden odamın içerisine girdiğini hayal ediyorum. Ve benim en yakın kız arkadaşıma dertleşeceğini bile dinlerim diyor.
Defne.
Ne?
Sus.
Hı, sustum.
Hadi bekletmeyelim Ezgi'yi. Deniz de bir kötü zaten. Anlarız neymiş hadise. Hadi.
Ve son olarak biz hedefimize ulaşıncaya kadar bu iki aşığı ayrı tutmayacak ve yapabileceğimiz hamlelerle onları bir araya getireceğiz.
Aha. İşte en sevdiğim kısım bu. Peki bunu nasıl yapacağız?
Hı. Güzel soru. Peki biz tüm bunları nasıl yapacağız? Songül. Her takımın ayrı görevi olacak. Birinci takımımız Adem ve Habibe. Sizin göreviniz. Adem demirci ustası kılığına girip Defne'nin penceresine portatif bir parmaklık takmak için Barutçu apartmanına gidecek. Habibe o demirci ustasını eve alacak. Bu arada gerçek ustamızı Yalın Aras oyalayacak.
Usta kolay gelsin. Barutçuların evine mi götürüyorsun bu demiri?
Evet.
Ha. Ver ver bir bakayım ben bir kontrol edeyim.
Tamamdır bu. Eline sağlık usta. Ne kadar borcumuz? Aldım ben, aldım. Ben bir cüzdanı getireyim.
Tabii tabii. Lan! Sen, sen bana öpücük mü attın? Senin ağzını kırarım.
Defne bacım ne yapıyorsun?
Adem!
Adem yok. Adem yok.
Tanıştırayım Defne bacım. Beşinci kişiliğim. Demirci ustası Salih Usta be ya.
Ah. Ben seni yerim. Bakayım şuna, şaka şeyi mi bu? Bakayım. Ay. Çok güzel oldu.
Buyur ustacığım. Üstü kalsın sağ ol.
Bereket versin.
Eline sağlık.
Usta ben bir daha düşündüm de sanırım biz taktırmayacağız bu parmaklığı. Ama sen yine de al paranı. Bu da benzin paran. Gidin dükkanınıza. Hadi kolay gelsin. Defnem.
Kalascığım.
Seni çok özledim.
Ya ben, ya ben, ben de çok özledim. Eski sevgilinle mi geldin?
Aynen.
Hı. Ee, nerede peki bu eski sevgili?
Aslı, gel buraya.
Aslı orada olduğunu biliyorum. Çık ortaya.
Aha! Bu mu yani numaran? Ha? Yani olmayan eski sevgiliyle beni kıskandırıp buradan gitmemi sağlamak mı? Bu mu?
Al işte orada. Aslı dur.
<laughs> Vallahi Kalas'cığım ben Aslı'yı da astarını da göremiyorum.
Ben şimdi göstereceğim sana Aslı'yı da Aslı'yı. Yürü. Aslı.
Salak. Yemin ederim gerizekalı bu çocuk.
Aslı.
Aslı neredesin?
Nerede lan bu kız?
Aslı!
Lan demin buradaydı.
Aa, Aslı gitmiş. Bu işin aslı astarı yok Kalas'cığım, üzgünüm.
Aslı.
Aslı!
Aslı. Aslı neredesin? Lan oğlum ne yapıyorsun orada?
Ya saklanıyorum.
Manyak mısın oğlum? Niye saklanıyorsun?
Ya Defne beni görebilir.
Zaten seni göstermeye çalışıyorum ya.
Ya insan neden sevgilisini eski sevgilisini göstermeye çalışsın ya? Oğlum manyak mısın sen, mal mısın? Olayın ne senin ya?
Bir olayım yok. Defne sabaha kadar ona kahrolduğumu sanıyor.
E beni saymazsak öyle değil mi canım? Sabaha kadar odada oturup uzay mekiği legosu yapmadın mı sen?
Tamam yaptım da... Sen nereden biliyorsun benim Lego yaptığımı?
Ya tamam. Anahtar deliğinden bakmış olabilirim. Ya ne yapayım? Ben meraklı bir kızım. Sabaha kadar çatlardım odada. Zaten bundan sonra olayım sizsiniz benim. Hatice'ymiş, Ercan'mış. Yani hepsi boş. Ben bundan sonra sizi izleyeceğim.
Ha ha. Defne seni görünce ne olacak onu da izle o zaman. Yürü gidiyoruz.
Ya, ya Defne beni görecek de ne olacak?
Defne seni görecek ve kızıp gidecek. Ben de daha fazla Defne'ye maruz kalmayacağım, tamam? Kafayı değmeyeceğim. Hadi yürü.
Yalın. Maruz kal ya. Aşıksınız işte. Ya onu bu kadar püskürtmeye çalışacağına tut kolundan affediver. Ne olacak ki?
Olmaz, affedemem. Yürü.
Ben meraklı olduğum kadar da korkak bir kızım ya. Bırak beni.
Ay bir de bana yalancı diyor. Canım sormazlar mı adama bana yalancı derken Aslı diye aslarsız astarsız bir eski sevgili uydurmak yalan olmuyor mu diye? Ay bir de aramaya çıktı şu anda, inanabiliyor musun? Aa, acaba bu bana kızıp Aslı diye sevgili uydurmuş olmasın? Bak ismi de çok manidar ha. Aslı. Aslı. Aslı yani işin aslı.
Tamam bırak bırak. Bayma hayvanı artık. Al sana hayali sevgili Aslı.
Aslı bacım nasılsın? Bir ara seni bizim Adem'le tanıştırsak mı?
Lan. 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 Yine nereye gitti bu kız ya? Yok vallahi ben kafayı yiyeceğim ya. Hakikaten kafayı yiyeceğim.
Ee, yani yüzüne vurmak gibi olmasın ama yemişsin zaten.
Tamam. Yedim kafayı. Evet evet yedim kafayı. Yani seni delirtip buradan göndermek için etrafta hayali sevgili Aslı'yı arıyorum ben. Evet. Yedim kafayı. Yani seni affetmemek için ne yapacağımı şaşırdım.
Yalın.
Yapma Defne.
Sana sarılmam lazım ne olur.
Ben istemiyor muyum sanıyorsun? Sana sarılmak için geberiyorum burada.
Sarıl o zaman. Beni affettiğini söyle ve sarıl.
O zaman yalan söylemiş olurum. Çünkü affetmedim.
Ben beklerim.
Bekleme.
Tamam. Ben de kendi kendime beklerim. Affetmezsen de hayatımın dersini almış olurum, fena mı?
Uzak dur benden. Tamam mı Laz kızı?
Tamam plasa kalasın. İşten de ayrılırım.
Yok, yok ya. O kadar da değil. O kadarını idare ederiz. Koskocaman şirket. Ayrılma. Ayrılma.
Peki.
Hoşça kal.
Aslı! Günaydın.
Günaydın.
Bir haber var mı?
Kimden?
Toprak abinden.
Satır Celil'i satırla doğradığına dair rivayetler var.
Kendimi şanslı hissettim şimdi. Yani sonuçta seni sevdiğimi söylediğinde sadece masayı terk etti.
Acaba o gün şahitler var diye seni doğramadı da daha uygun bir zaman mı kolluyor ki?
Vallahi göreceğiz. Akacak kan damarda durmazmış.
Hmm, çok sağ ol sevgilim olacak vurdum duymaz. Vallahi içimi rahatlattın.
Ne demek güzelim, her zaman.
Of Yalın. Ya dalga geçme. Zaten abim gelince bana ne diyecek diye ödüm kopuyor. Sana hala misafirimken şansını zorlama dediğine göre sinirlendi demek ki. E kardeşimle konuşacağım demiş. Demek ki o sinirle benim canımı okuyacak. Sen sinirli bir Laz'ın neler yapabileceğini biliyor musun? Mesela Çınar dün en az beş bin kadar kişinin bir daha trafiğe çıkmama kararı almasına sebep oldu. Çünkü Habibe'ye sinirlenmişti ki Toprak abimin yanında Çınar'ın sinirinin esamesi...
Defne.
Hı.
Korkma, ben varım.
Hı. Varsın değil mi?
Varım.
Yalın Bey, hoş geldiniz. Ben Erol Duman. Defne Hanım kızımız da bize çok güzel bir sunum yapıyordu. Çok etkilendik, çok. Buyurun oturun.
Memnun oldum. Ben hiç bölmeyeyim o zaman. Devam edin Defne Hanım.
Zaten bitiyordu. Sonuç olarak sistem işleyişi sırasında stok yapacak, satın alma emri verecek, teklif isteyecek, teklif analizi yapacak, e, fatura kesecek, muhasebe kayıtlarını işleyecek, bakım yapacak, personel kayıtlarını tutacak, e, müşteri memnuniyeti analizi yapacak ve daha ne olsun değil mi?
Ha, yani tek bir tuşa basacağız. Her şey tıkır tıkır önümüze gelecek ha. E bu çok iyiymiş o zaman. Vallahi ben bu yazılım işlerinden falan hiçbir halt anlamıyorum. Ama Defne Hanım kızımız vazgeçmedi. İnat etti. Çok da güzel bir sunum yaptı. Beni ikna etti yani.
Evet. Kendisi çok inatçıdır. Asla vazgeçmez.
Ee, Sibel Hanım, siz bizim otelin tanıtım filmlerini gösterin misafirlerimize. Daha çok fikirleri olur.
Yuh, kovmak da mı işe yaramadı? Bu kadar mı inatsın hanım kızımız?
Ne inat edeceğim be? Deniz istedi bu toplantıya gelmemi.
Pinokyo burnu.
Pinokyo ham maddesi.
Sen benim resmimi sosyal medyaya mı koydun?
Aynen canım. Bütün dünyaya kereste reklamı yapayım dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.